Femtosaniye lazer teknolojisini kullanarak yapacağımız lasik işlemleri, yani flepli, katmanlı işlemlerde lasik, ilasik olarak veya femto lasik olarak adlandırılır ve bu işlemi biz miyoplara, hipermetroplara ve astigmatlara bu şekilde refraktif kuruma kusurları olan insanlarda uygularız. Bir önceki nesil PRK yönteminden farklı olarak burada aralık, yani numaraların daha fazla olduğu durumlarda daha önce adaylığı olmayan kişilerde de daha yüksek numaralarda gözlükten kurtarılabiliyorlar. Ve şöyle ki 11 numaraya kadar miyopu, 6 numaraya kadar astigmatı ve 4 numaraya kadar hipermetropu başarılı bir şekilde tedavi edebilmekteyiz.